Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Roblox'ta Don't Press the Button videosu çekeceğiz. Arkadaşlar, bu Don't Press the Button için bir like'ınızı alırım arkadaşlar. Bir like ne olursunuz. Like'lar geldikçe Don't Press the Button'un ikincisini çekmeyi düşünüyorum. Ya da başka bir oyun ya da zombi atak gibi çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden birkaç like'ınızı alırım. Bu videoda çok sürmeyecek. 3-2 dakikalık olacak. Çok sürdürmeyi düşünmüyorum videoyu. Evet arkadaşlar. Şu bastık. Bastılar. Hadi bu parkuru yapalım. Parkurda kötüyümdür. Azıcık. Böyle parkurda iyi değilimdir bu kadar. Kötüyüm. Şöyle yürümeyi düşünüyorum ve oldu. Bakın kötüyüm ben. Düşüyorum. Eğer gitmezse bir daha yapalım. Evet arkadaşlar. Böylece Don't Press the Button'un ikinci videosunu gelmesini istiyorsanız bir abone bir de like atın. Arkadaşlar. Abone olup like attıktan sonra arkadaşlar bir kişiyi yanımda bir videoda oyun isteyeceğim. Onunla birlikte oyun oynayacağız. Aa, ben butona tıklayacağız sanmıştım. Evet arkadaşlar. Bu. Hızı aldım elime. Verdim. Zıpladım. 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 Arkadaşlar Discord'da kullanıyoruz. Discord'umuz vardır. Discord'u belki paylaşabilirim. Arkadaşlar. Paylaştığım zaman gelirsiniz klana. Konuşuruz. Belki Roblox videosu çekeriz. O zamanlarımız olur. Zıplayayım. Yalnız şu dursa ya. Aga tam ucunda ölür müyüz? Tam ucunda ölmememiz lazımdı. Evet, pizza. Pizza pembe pembe. Arkadaşlar bu pizzaları pembe eve verip ana menüye geçiyoruz. Ana menüde de bekliyoruz. Yukarıda da 22 saniye kalıyor. Evet arkadaşlar, bunlar şu an orada şey yapıyor. <clears throat> Şu koyunu da alalım. Arkadaşlar yeni abone olursanız ikincisi part 2 gelecek. Evet arkadaşlar, bu Don't Press the Button'un ilk yeni bölümü arkadaşlar. O yüzden buraya şey yazacağım. Tren gelecek. Geldi. Evet arkadaşlar. Laser. Beni de vurdular. Evet arkadaşlar. Hadi bakalım, like'ları basın. Ben şu an buradayken like'ları basarsınız yani artık. Bileceğim bir şey yok. Oyun almadığı zaman ana menüde laser'ınız oluyor arkadaşlar. Bu lag kötü bir şey çünkü adamlar sinir ediyor. Son Don't Press the butonumuzu yapıp videoyu bitirelim bari. Çünkü 4 dakika oluyor.
I like dancing.
Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Evet. Dediğim gibi abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.